Bu gezegeni çok seviyorum. Bana farklı şeyler hissettiriyor. Bambaşka bir yerdeyim ama çok mutluyum.
Aa, ne yapıyorsun sabah sabah uzaylı aydamaya?
Sadece mutluyum Osman. Sen, Ada, Şermin, Tonguç. Ne kadar güzel bir aileniz var.
Tonguç'u saymasan.
Öyle deme Osman. Tonguç bu evin neşe kaynağı.
Hmm, ne neşem? Ben neyim, ben neyim peki? Ha?
Sen de bu evin biricisin.
<laughs>
Bu gezegen çok farklı Osman. Çok güzel.
Sen de çok güzelsin ama biraz da delisin. Zır deli zır.